İslam son ve evrensel ilahi din olduğuna göre hakikatin de tek olması gerekmez mi? Ama baktığımız zaman İslam'da ve daha özelde fıkıhta pek çok ihtilaf ve mezhepler var. Bunu nasıl açıklayabiliriz?
Teşekkür ediyorum. Gerçekten çok önemli bir soru. Aslında neden mezhepler var, neden farklı görüşler ve ihtilaflar var sorusu İslam'da. Neden düşünüyoruz, insanlık neden düşünmüş sorusuyla hemen hemen eş anlamlı bir soru. Bu yüzden aslında sorunun kendisi belki biraz problemli görülebilir. Çünkü insanlık varsa düşünme faaliyeti her zaman var ve bu da farklı görüşleri meydana getiriyor. Yani nasıl ki iktisat, sosyoloji, felsefe, siyaset, bütün bu alanlarda farklı görüşler, teoriler, bir birikim varsa ve bu bir zenginlik olarak görülüyorsa aslında aynı şey fıkıh mezhepleri ve fıkıhtaki ihtilaflar için de geçerli. Yani biz sadece tek hakikat olsun ve ona tabi olalım diyemeyiz. Bu bir gerçeklik değil, gerçeklikle uyumlu değil. Ama tabii insan şöyle düşünüyor. Bu din, bu İslam. Sonuçta bir vahiy var, bize hakikati söylüyor. O zaman tek böyle madde madde bize nelere uyacağımızı, nelerin yasak, nelerin caiz olduğunu söylemesi lazım gibi düşünüyoruz. Ama aslında bu düşünme biçimi özellikle İslami ilimlerdeki şu ayrımı belki netleştirmemekten kaynaklanıyor. Katiyat dediğimiz bir alan var, bir de zanniyat dediğimiz alan var. Katiyat demek %100 kesin bilgiler demek. Ve aslında bunlar hem insanın hayatında hem de ilimlerde çok azdır. İmam Gazali fıkhın 9'u zanniyattan oluşur der. Yani içtihat kısmıdır burası. Yani %10'u herkesin üzerinde ittifak ettiği, çünkü yani ihtilafa mahal bırakmayacak kadar kesin olan yerlerdir. Geri kalanı ise zanniyat dediğimiz ve zannı galip dediğimiz kabul edilebilir bir bilgi türü. Yani eğer bilgimiz %51 ve daha fazlaysa %99'a kadar biz buna zan diyoruz, zannı galip diyoruz. Yani bu amel edilebilir bir bilgi demek. Aslında bütün her şey burada düğümleniyor. Şöyle düşünelim. Tabii konformist bir zihin şöyle istiyor. Her şey kesin olsun, net olsun. Ben onunla amel edeyim. Bana tek hakikati söyle, ona göre davranayım. Böyle yerler de var fıkıhta, dinde. Ama çoğu maalesef böyle değil ve bu da içtihada kapı açan, düşünme faaliyetine kapı açan, İslam'ın bize verdiği bu zenginlik, genişlik, bu evrensellikten de kaynağını alıyor aslında. Ki mesela biz günlük hayatta bile zanlarla hareket ederiz ve hayatımızın çoğu zandır. Yani mesela ben bir fırından gidip ekmek aldığım zaman %100 temiz olduğunu biliyor muyum? Kesinlikle bilemem. %70-80 temiz bir fırına benziyor, ben bu ekmeği yerim deyip yiyoruz. Ya da işte ben dışarı çıkıyorum, onu 10 geçe otobüsümün gelmesi gerekiyor. Ama hiçbir zaman ben bunun garantisini veremem. Kimse de bana bunun garantisini veremez. 5 dakika 10 dakika bekleyeceğimi bilerek %80-90 otobüs şu saatte gelir diyerek çıkıyorum.
Mesela bir hakim düşünün, mahkemede karar verecek. Önüne gelen kişi kendini savunacak, dava dinlenecek, şahitler dinlenecek ve onun sonunda elindeki deliller neyse ona göre hakim karar verecek. Hakim yanlış karar veremez mi? Hata yapma ihtimali de var ama aynı zamanda zanni olan o delillerle hüküm vermek zorunda. %100 kat'i bilgiyi beklediğimiz zaman hayatta hiçbir şey yapamayız, harekete bile geçemeyiz. Fıkhı da böyle düşünmek lazım. Evet, bizim katiyat dediğimiz alan var ve burası değişmez, evrensel, bütün mezheplerin içtihat ettiği nokta ve İslam'ın çerçevesini çiziyor aslında. Burası çok önemli. Değişmez, herkesin kabul ettiği, İslam'ı İslam yapan öz aslında burası. Eğer buraya hakikat diyorsak evet, burası dindir ve hakikattir. Nedir mesela bunlar? Mesela aslında burası da bir açıdan sadece İslam ümmetine verilmiş bir şey. Yani bu kadar kat'ilikleri görmezden gelip ihtilaflara yoğunlaşmak da çok iyi niyetli bir şey olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Bu bir mucize neredeyse. Hepimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı namazı kılıyoruz aslında. 1400 yıldır bütün Müslümanlar aynı namazı kılıyorlar. Aynı orucu tutuyorlar. Ramazan'da oruç tutuyoruz. Orucu nelerin bozduğunu biliyoruz. İmsak nedir, iftar nedir? Orucun bunların arasında tutulması gerektiğini biliyoruz mesela. Hepimizin namazı rükûlu, secdeli, tahiyyatlı, selamlı bir namaz. Bunlar asgari müşterek dediğimiz işte hakikat burası. Evet, namaz diye bir şey var. 5 vakit namaz var. Öğle namazının farzı 4 rekat ve namazın rükûsu, secdesi var. Burada bütün Müslümanlar aynı şekilde buna tabi oluyorlar. Hiçbir ihtilaf var mı? Yok. Ama şimdi ben namaza başlıyorum. Ellerimi nasıl kaldıracağım? Bir ihtilaf. Besmele Fatiha'nın bir cüzü müdür, değil midir? Fatiha okumak farz mıdır, vacip midir, sünnet midir? Değil mi? Bakın, rüküye giderken ellerimi kaldıracak mıyım, kaldırmayacak mıyım? Yani o kadar çok ihtilaf var ki. Şimdi eğer herhangi bir mezhebin yorumu olmasa biz namazı bile kılamayız. Yani sadece ben gideyim Kur'an-ı Kerim'de namaz kılın diyor. Nasıl kılacağım? Hadi sünnette de bazı şeyler var ama ayrıntılara gelince sorular çıkıyor. Ve bu çok normal bir şey. Her ilimde olduğu gibi fıkıh ilminde de ayrıntı demek, ince işçilik demek. Ve burası tabii konformist zihinler bunlarla uğraşmak istemeyip neden bu kadar ihtilaf var kısmına yoğunlaşıyor. Tabii bu biraz harici bir zihniyet. Yani bana hakikati söyle, ben onu yapayım. Ama böyle bir dünya yok, hiçbir zamanda olmadı. Tabii burada şuna da vurgu yapmak lazım. Allah katında hakikat tek midir? Böyle bir tartışma zaten kelamda var. Yani mesela Hanefi mezhebine göre elim kanıyor, abdestim bozuldu diyorum. Şafii mezhebine göre elim kanıyor, abdestim bozulmadı diyorum, namaz kılıyorum. İkisi aynı anda nasıl geçerli olabilir? Aslında baktığınız zaman çelişki var. Bu nasıl bir din dedirtiyor. Ama aslında Allah katında hangisinin hakikat olduğunu biz bulamadığımız için Alimler, müçtehitler kendi içtihatlarına, ki içtihat ne demek? Gücünü, çabasını sonuna kadar harcamak demek. Elinden geleni yaptıktan sonra çıkan sonuç bu. Zanni deliller var elimde. Zaten kat'i olsaydı, her şey çok net olsaydı, birbirleriyle çelişen rivayetler olmasaydı bu konuda herkes zaten aynı şeyi söylerdi. Namazın işte 5 vakit olması gibi, sabah namazının farzının 2 rekat olması gibi. Niye buralarda ihtilaf yok? Çünkü çok net rivayetler ve delaletler açısından herhangi bir zannilik söz konusu değil. Ama şimdi söz konusu olan bu tür rivayetlerde ister istemez farklı görüşler ortaya çıkıyor. Başka şansımız da kalmıyor zaten bunları takip etmekten başka. Peki Allah katında hakikat tek midir? Bu konuda da mesela bazı alimler demişler ki kullu müçtehit musib. Yani bütün müçtehitler isabet etmiştir. Orada çabası değer kazanıyor. Hatalı sonuç da olabilir. Hiç önemli değil. Önemli olan müçtehit sıfatına tabii ki sahip olduktan sonra çaba harcamasıdır. Bazıları da Efendimizin hadisinden yola çıkarak işte içtihat edin, isabet ederseniz 2 sevap, hata ederseniz yine bir sevap. Bu rivayetten yola çıkarak her halükarda zanni olan bilgimizin üzerine koyduğumuz, yani onunla ulaştığımız sonuçların her halükarda sevap getireceğini açık bir şekilde söylemişler. Aslında burada da içtihada teşvik var. Müslümanlar tarih boyunca bu şekilde kendi kutsal kitaplarını, yani Kur'an-ı Kerim ve sünnet bütünlüğü içerisinde dini anlamaya çalışmışlardır. Bu anlamda mezhepler zorunlu olarak ortaya çıkmıştır. Ve hakikatte İslam'da şöyle bir anlayış yok yani bu helal, bu haram, bu siyah, bu beyaz değil. Hep gri alanlar var. Bu da aslında bir nimet. Hoşgörü ortamını doğurmuş, fakihlerin birbirlerini tekfir etmesine fırsat vermeyen bir şey bu. Yani aynı anda, aynı topraklarda Hanefilik de yaşamış, Şafilik de yaşamış. Hiçbir zaman bunlar ihtilaflara çok ciddi sebebiyet vermemiş. Neden? Çünkü müçtehit biliyor ki siyah beyaz olan şeyler belli. Hani namazı inkar edersen o zaman itikadi açıdan bir problem doğacak. Diyelim ki vitir namazı Hanefilere göre vaciptir, Şafilere göre sünnettir. Şimdi Hanefiler şunu mu diyor Şafilere? Siz nasıl olur da vacip olan bir namaza sünnet dersiniz? Hayır, zaten Hanefiler de onu farzın bir alt kategorisine yerleştiriyorlar. Çünkü deliller yeterince kat'i değil. Dolayısıyla burada renkler var, kategoriler var. Kategorik düşünmemizi sağlıyor. Yani az önce bahsettim, bu harici zihniyetten bizi kurtarıyor ve tekfir mekanizmasını zor çalıştırmamızı sağlıyor. Uzaklaşmamızı sağlıyor. Neden? Çünkü haram var ama mekruh var, mübah var, mendup var, müstehap var, vacip var, farz var.
Bir yelpaze var önümüzde. Yani her şey siyah beyaz değil. Bir Müslüman bunu bildikten sonra karşısındakinin fikrine de saygı duyuyor. Özellikle bu zanniyat dediğimiz alan mezheplerin üzerine kendini bina ettiği alan oluyor. Ve burada hata da ihtimali var. Ama bu hatadan dolayı Efendimiz bile bir sevap alınacağını söylüyor. Dolayısıyla mezhepler böyle bir düşünsel çabanın ürünüdür. Çok kıymetlidir ve aslında çoğu zaman bize kolaylık da sağlıyor. Yani bir mezhepte çözüm bulamadığımız zaman en son ihtimal olarak başka bir mezhebe göre amel de edebiliyoruz. Bu açılardan baktığımız zaman aslında bu bir kafa karışıklığına ya da İslam'ın evrenselliğine ya da son din oluşuna ya da hakikatin tekliğine engel teşkil eden bir durum değil. Tam tersine diğer ilimlerde olduğu gibi fıkıh alanında da farklı görüşlerin olması kesinlikle bir zenginlik ve hepsi de Allah katında değerli olan çabalardır.